Merhaba kankilerim. Bugün çok önemli bir gün. Çünkü neden? Bugün saçımı kestireceğim. Saçımı e, Temmuz ortasında şurada falan kestirmiştim. Benim saçım çok e, hızlı uzadı ve yağlı. Bakın şurada kestirmiştim. Bu kadar uzamış. Şimdi kestireceğiz bu saçı. Makyajım da böyle oldu. Gülce'ye aldım <laughs> hediye geldi. Gülce iş yerine yemek götürüyor. Bunun böyle içinde ayracı falan da var. Kız o kadar uzun saatler iş yerinde kalıyor dedim. Böyle bir şeye ihtiyacı var çünkü Ezogelin gibi sadece bir tane şeyi böyle karışık koyuyordu dedim. Buna izin veremem. Çıktım. Ben saçlarımı hep katlı kestiririm. Hep yani son on senedir falan. Bugün de tabii ki katlı kestireceğim ama birazcık daha başka bir kat. Yani birazcık daha çok katlı kestireceğim sanırım. Saçım böyle oldu. Sonsuza dek saçımı katlı kestireceğim için çok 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 fark etmedi. Ama etti. Şimdi bunun üstüne bir tatlı giderdi. Ayla'nın da zaten morali bozuk, canı sıkı. Bakın Ayla'nın da saçı nasıl oldu.
Aynen, hem şu an şey.
Şöyle yap bakalım. Ha?
Barına.
<laughs> Trilçe yemeğe geldik. Ayla'yla color teoriyi çözdüm. Yani Ayla çözmüş tabii ki. <laughs> Yani doğal olarak ister istemez çözmek zorunda kalmış okuyunca. Ee, ama ben şu an color teoriyi çözdüm arkadaşlar.
Anatomiyle çözersen.
Bana baktığınızda ne düşünüyorsunuz mesela? Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın benim gözüm ne kadar böyle ince, görüyor musunuz? Gözüm ne kadar ince ve kenarıya doğru geldi.
Lan benim saç hiçbir şey kalmamış.
Ayla'nın gözü ne kadar daha yuvarlak. Bakın. Oha. Ben bir şey söyleyeyim. Ben, benim için hiçbir şey fark etmiyordu. Ben şu an çok farklı bir insanım.
Doe eyes ve vampire eyes.
Evet. Benim gözüm böyle, Ayla'nın gözü öyle.
Benim burnum da yuvarlak.
İkimizin de burnu küçük değil. Büyük.
My burun. <laughs> Maşallah.
Büyüğün, burnunuzun küçük olması gerekmez arkadaşlar. Siz hep öyle zannediyorsunuz ama yanlış.
Evet.
Bakın ikimizin de burnu küçük değil.
Ve aynı zamanda
Hazal'ın burnu mesela, Hazal'ın bu kadar bir burnu var biliyor musunuz? Hazal'ın burnu bu kadar.
fındık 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 burunlum ya cidden.
Bu kadar. Fındık burnu gerçekten.
Fındık burunlum.
Bakın mesela benim, benim buralarım ne kadar dar.
Biliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela benim yandan arkadaşlar bakın önden yuvarlak bir yüzüm var ama yandan keskin durmasının sebebi mewing yapıyor. <laughs> Şaka yapıyorum.
Şaka.
Bakın mesela benim yüzüm buradan ne kadar dar.
Komedi kulübü.
Ve benim gözümün arası daha şey. Ayla'nın gözünün gözleri birbirine çok balık bakın.
Bir dakika ya, ben şuraya oturayım Allah aşkına, bacaklarım şey oldu.
Bak şimdi. Ayla'nın gözleri birbirine yakın. Benim gözlerim birbirine uzak.
Benim yüzümün şuradaki genişliği arkadaşlar, bayağı yolum var.
Bakın benim de burası dar. Benim burasının daha da dar görünmesinin sebebi ne biliyor musun? Gözlerimin buralara karma.
Takip edemiyorum, çok hızlı anlatıyorsun. Neresi daha dar?
Bak yüzümün olduğundan daha burasının az görünmesinin sebebi gözlerimin böyle ge- ince olması.
Hı hı, hı. Senin de bu böyle geniş yalnız böyle.
Nasıl?
Belki eyeliner olduğu için öyle gözüküyordu. Buradan burası da geniş.
Uzun çünkü.
Kim söyledi?
Çünkü uzun ayrı söyledi. <laughs> Çünkü gözlerim uzun. Bakın Ayla'nın gözleri daha sağ.
Şuradan <laughs> yukarı doğru.
<laughs> Yukarı doğru. Benim gözüm yana doğru.
Bakın arkadaşlar. Bitirdim. Ya eşek gözlerim değil.
Bir buçuk saniye.
<laughs> Ben küçükken hep sinirlendim bu eşek deyince.
Eşek göz çok güzel bir şey bu arada. Saçmalama.
Sensin eşek.
Eşek göz. Eşek göz en güzel.
Kalp yüzü.
<gasps> Anneannemin, babaannemin izlediği bir tane dizi var. Tamam. Ah, kızın gözleri o kadar güzel ki bak. Kızın yüzü de böyle kemikli. İnanılmaz büyük gözleri var.
Ama işte benim yüzüm büyük.
Ve uzun kaşları var.
O büyük gözler belli olmuyor arkadaşlar.
Kız bir şey söyleyeceğim. O kızı bilen var mı?
Ben kalp yüzünü görüyorum.
Kız şu anda kocasından ayrıldı ve kocasının evinde hizmetçilik yapıyor ama kocasının olduğundan habersiz. Böyle bir dizi var. Kızın gözleri o kadar büyük ki çok güzel bir kız.
Bu olayın kızın e, hayatıyla yaşadığı şeyler arasında bizim geldiğimiz çılgın.
Yani kızı tanıyan var mı diye. Dizinin, dizinin ismini bilmiyorum da.
Bugün ben biraz daha makyajlı olsam arkadaşlar tabii ki ortalık karışır. Abi bakın alarmlar çalıyor. Ayla makyaj. <laughs> Amber. <laughs> Karşımda Amber var, son gördüğüm şey o olacaktı.
Aynen zaten gözü şey şimdi.
Evet, ben bir sabah uyandım. Allah'ım bu fotoğrafları nasıl atmış onun gibi vaka gibi atmışım yemin ediyorum. Şimdi iyice erkek çocuğuna döndüm bu saç.
Saçmalama. Çok güzel oldu. Aynen saçı güzel oldu.
Bir şey kalmadı geriye saçımdan. Ara makas çok farklıymış bu arada. Evde yıkayınca anlayacağız.
<laughs> Aynen. Yani yıkayınca anlayacağız.
Ara makas çok farklı bir şey.
Yarın yani.
Hiç beklemediğin anda ara makas atıyorlar kafanıza.
Abi dedi ki ara makas atıyorum. Aynı şeyde.
Abi bir de böyle kok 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 sesleri gelmeye başladı.
Nasıl sesler geliyor biliyor musunuz? Böyle çizgi filmlerde çık çık sesler gelir ya öyle.
Biri gerçekten. Ama bugün bence her saçımızı kestiğimizde biraz daha birbirimizden uzaklaşıyoruz tip olarak.
Evet. Ve ben saçımı siyah boyayacağım.
Sana kalmıyor. Yakınlaş. O zaman ben de açık yapayım.
Bakın görüyor musunuz?
Efendim.
Benim gözlerim böyle.
Efendim. Beş defa efendim.
Böyle. Aylin'inki daha böyle. Ben bunlardan hiç anlamazdım, tamam mı? Şimdi TikTok'ta kızlar bunları konuşuyorlar ama ben gerçekten yani bana bir şey ifade etmiyordu.
İkisini aynı anda gireceğim. Yüzde elli, yüzde elli.
Hani gözüm o farklılığı görmüyordu.
Ne?
Şimdi Ayla, Ayla resim öğretmeni, tamam mı? O kız bunları biliyor.
Oha.
Benim arkadaşım.
K P S S sınavını kaldırmışlar, sadece a- akademiye girecekmişiz. K P S S.
Kap sen az önce aslında sen bana zaten böyle diye söyledin ya.
Hayır, öyle değildi. İki tane sınava giriyordun. Ya yüzde elli yüzde elliydi. Şimdi yüzde elli kısmını kaldırmışlar.
E iyi mi oldu, kötü mü oldu?
<laughs> Oha, o zaman bir de anne bir dakika. Kime diyorsun?
İyi mi oldu?
Bir dakika. Evet anladım, tamam. Arayacağım seni şimdi.
Eve gidiyorum. Merhaba, şimdi eve geldim. Makyajımı çıkaracağım. Böyle oldu saçım, saçımı beğendim. Bakalım kendim yıkayıp şekillendirince nasıl olacak. Sadece ben saçımı e, boyamayı düşünüyorum. Siyah boyamayı düşünüyorum. Ya da işte böyle çok koyu kahverengiye. Ablaya da bunu söyledim. Ablam çok karşı çıktı. Zaten yani kim söylesem bana karşı çıkıyor. Şimdi bana zaten fix karşı çıkılan cümle saçın rengi güzel, saçın rengiyle oynama. Tamam ama ben birazcık sıkıldım saçımın renginden. Abla, ablam çok kızdı. Dedi ki hayır saçın bebek kumralı boyama. Ya ama ben saçımın renginden çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Abla bana ne diyor biliyor musunuz? İşte sen beyaz tenlisin, bir süre beğenirsin, güzel olur, sonra sıkılırsın. Sıkıldığında da saçın buradan uzarken burası siyah, burası açık renkli olur, çok komik görünür. Kabul ediyorum kesinlikle. Ben de hep şöyle düşünüyordum. Yani benim saçım çok hızlı uzuyor. Diyelim ki siyah artık istemiyorum. Çenemde kestiririm. Ve yani tam birazcık da komik görünürüm. <laughs> Ne yapayım diye düşünüyordum. Yani şurada kestirsem. Yani ne bileyim ya, bilmiyorum. Bir sprey alıp gelsem acaba? Belki öyle hevesim geçer mi? Sanmıyorum. Saçımın rengiyle bir derdim yok. Saçımın rengini seviyorum. Ama sıkıldım. Yani ben hayatımda hiç saçıma dokunmadım. Yani ne bileyim. Papatya suyuyla bile açmadım saçımı. Yani o kadar bir aynılık düşünün. Öyle olunca da yirmi üç senede insan birazcık sıkılıyor. O yüzden acaba diyorum boyasam mı? Ama bilmiyorum, emin değilim. Önceden saçımı turuncuya boyamak isterdim. Ama turuncuya boyasam ne olacak ki? Yani turuncuya boyasam sanki e, istediğim o değişikliği yakalayamayacağım. Çünkü saçım zaten açık renk. Turuncu da açık bir renk. Yani tabii ki saçım sarı değil de. Anlıyor musunuz dediğimi? Yani böyle daha koyu renk bir şey olsa daha farklı görünür gözüme belki. Gözümden makyaj çıkmadı.
Kayıt yaptırdığım yere o kız baktı. Senin de on üçünde gel.
Ya en sevdiğim, en sevdiğim. Ben o arada Morgana'yı öldürme diye gerçekten bu çocuk beni deli ediyor ya. Allah Allah. Artık uyuyacağım. Yarın iş var. Yarın istifa edeceğim. Yarın istifa edeceğim. Her neyse, görüşürüz. <laughs>